Samsung Galaxy serisi akıllı telefonlara yazılım yüklemek istediğinizde öncelikle telefonu download modu almalısınız. Download mod telefonu yazılım yüklemesine hazırlayacaktır. Samsung S elli sekiz otuz ve S elli sekiz otuz i haricindeki hemen her model aynı şekilde download modu alınır. Bu yüzden örnek gösterdiğimiz cihaz sizinkiyle uymasa da yapacağınız işlem aynıdır. Download moda geçiş için öncelikle telefonu kapatmalısınız. Telefonu kapattıktan sonra açılış işlemi için ana ekran tuşu, ses kısma tuşu ve güç tuşunu kullanmalısınız. üç tuşa birlikte basarak telefonu açın ve sarı uyarı levhasını gördüğünüzde tuşları bırakın. Ses açma tuşuna bastığınızda telefon download moda geçiş yapacaktır. Telefon şu an download moda geçti. Telefonunuzu U S B kablosuyla bilgisayara bağlayın ve sürücülerin yüklemesini bekleyin. Daha sonra Odin programını açtığınızda I D kutusunda telefonun bilgisini göreceksiniz.